Yanlışlıkla bitirdim videomu ama seni biraz daha çekeceğim. Çok güzelsin. Gerçekten çok tatlısın. Oo. Ay, beni sev diyor. Severim tabii ki. Tabii ki severim seni. Severim seni. Oo. Pamuk. Ay, korkuttun beni ya. Ne güzel seviyordum seni. Sen. Oy. Tatlım. Oy. Çok severim seni ben. Tatlı surat. Gel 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 gel. Gel. Gel bakalım. Oo. Yerine yerleşti yine. Allah'ım, bu ne minnoş bir şey. Çok güzel. Sen ne minnoş bir şeysin. Çok güzel bir şeysin. Ay, seni alıp eve götürmek istiyorum ama belki sahibim vardır. Çok temizsin sen, sanki ev kedisi gibisin. Bazıları bazen dışarı çıkarıyor hayvanlarını. Onlar hava alıp içeri tekrar giriyor. Bu sanki öyle çok tertemiz bir şey. Ve çok tatlı bir şey. Ay, korkma bebeğim. Birazcık seveyim seni. Oy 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 oy. Çok tatlısın sen. Ay, suratın güzelliğine bak. Yerim seni. Yerim yerim yerim. Çok güzelsin sen. Mırmır. Suratın tatlılığına bakın. Mırmır. Suratın tatlılığına bakın Allah'ım. Bu kadar mı tatlı olur bir kedi? Bu kadar mı tatlı olur? Ne buldun sen? Bir şey buldum. Ay, çok tatlısın.